Selam arkadaşlar, Siyah Mamba kanalına hoş geldiniz. Daha önce hidrofor su pompasıyla 250 metreye su basma denememiz başarılı olmuştu. Bugün 500 metreyi deneyeceğiz. Bir adet daha hidrofor su pompası aldım. 2 adet hidrofor su pompasıyla 12 volt akü ile 500 metreye su basma denemesi yapacağız. Basacak mı, olacak mı hep birlikte göreceğiz. 250 metreye su basacak motorumuz zaten bağlı. Tesisatımız çekili. Motorumuzu çalıştıracağız. Su 250 metreye ulaştıktan sonra oraya bir motor daha koyacağız. İkinci motor da 500 metreye basacak. Motorumuz dere kenarında. Şimdi size mesafeyi göstermek istiyorum. Buradan başlıyor. Bu şekilde gidiyor. Evet, bu bölüm 250 metrelik bölüm. İlk videoyu izlemeyenler için göstermiş oldum. Buraya bir tane daha motor bağlayacağım ve 500 metreye kadar o basacak. Hem de buraya bağladığımız motor aşağıdaki pompanın biraz daha yükünü hafifletmiş olacak. İkinci bir aküm olmadığı için ikinci aküyü arabanın aküsünden kullanacağım. Yeni aldığım motor burada. Denemesini yapalım, çalışıyor mu? Evet, motorumuz çalıştı. Şimdi aşağıdan gelen suyu motora bağlıyoruz. Şimdi motorumuzu çalıştıralım ve suyumuzu takıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi 500 metrelik bölüme giden hortuma giriş aparatını takıyoruz. Şimdi motora takalım. 500 metrelik mesafenin 250 metresine araya bir tane motor koymuş olduk. Motor çalışıyor. Hortumumuz buradan devam ediyor. Şimdi uç noktaya gidip su akıyor mu bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda 500 metredeyiz ve su 250 metrede ne kadar akıyorsa burada da o kadar akıyor. Hiçbir kayıp yok. İkinci denememiz de başarılı oldu. Şimdi bir bakalım ne kadar akıyor.
Buralardan bir tane soda şişesi buldum. 200 milimlik. Ben dolduruyorum. Siz saniyeyi siz tutun. Merak edenler kendisi ölçsün. 2 adet hidrofor su pompası 65 TL'den 130 TL. 2 adet akü yine 125 TL'den 250 TL. Siz kaça alırsınız bilmem. Ne kadar su basıyor onu ölçelim. Saniyeyi siz tutarsınız. 200 milimlik elimde soda şişesi var. Dolduruyorum. Tahminle 20 saniyede 200 milim şişeyi doldurdu. Arkadaşlar bunu küçük gibi basit gibi görmeyin. Aslında şu su çok değerli bir su. Bu mesafede bu kadar maliyete bu küçük motorlarla mükemmel bir şey. İhtiyacı olan için bulunmaz bir nimet. Ben nereye bastığımı şöyle yükseklerini göstermek istedim size. Aşağıda görmüş olduğunuz beyaz bir dolmuş var. Şöyle göstereyim. Beyaz dolmuşun daha altında dere, 50 metre daha altında. Oradaki dereden ikinci motorumuz şurada. Şu, arabamızı orada görüyorsunuz. Orası 250 metre. Oradan devam ediyor. Şu görmüş olduğunuz direğe kadar. Tam oraya kadar 2 adet motorla su bastık. Bu gördüğünüz mesafe. Bu güzel manzaradan sizlere veda etmek istiyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.